Hoş geldin abi.
Kolum sakattır. Çocuklar evde aç, çalışamıyorum.
Yapma be abim.
Önümüz bayram. Allah rızası için. Çocukları biraz şeker lokum. Gönlünden ne kopuyorsa.
Tabii abim tabii. İnsanlık ölmüş mü? Hemen ben sana bir şeyler hazırlıyorum.
Hey Allah senden razı olsun.
Ne demek abim ne demek? İnsanlık ölmüş mü? Sana şu şekerleri hemen biraz katayım.
Dur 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 dur. Ondan koyma, çocuklar sevmez onu. Şundan çocuklar yer. Şundan alalım, çocuklar sever. Çocuklar çikolatayı çok sever. Bir tane kolonya alayım. Lüküs şekeri de severler. 2-3 kilo da lokum ver abim.
Ney? Yahu bu en az 1000 liralık malzeme aldı. Bugünün bütün karı gitti. Yapacak bir şey yok, vereceğiz. Peki tamam, paketliyorum bunları ben.
Hey Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Ne demek abim benim? İnsanlık ölmüş mü? Bayramdır, çoluk çocuğu sevindirmek sevaptır. Bugün sana, yarın bana. Allah büyüktür. Buyur abim benim.
Allah ne muradın varsa versin. Hadi hayırlı bayramlar sana abim.
Allah senden de razı olsun abi benim. Uğurlar olsun.